Kız bırak onu. Çekil. Annem ne yapacaksın onu sen? Bırak şunu. Allah Allah. Bırak kız. Kote bırak şunu. <laughs> Annem bırak şunu. Ya bıraksana. Nereye kaçtın yine? Ne yapacaksın onu sanki ya? Ha? Ne yapacaksın bunu? Ver anne. Oha. Yeme sakın onu, çekil. Anneye yardım edeceksen tamam. Bırak şunu. Çekil. Elleme. <laughs> Yapma kızım, yapma ne olursun. <laughs> Aldı yine gidiyor. <laughs> Bir de tıslıyor bana. Tamam. Bir şey yapmayacağım ama o yenmiyor, tamam mı? Bırak. Aşkım bir şey yapmayacağım. <laughs> Ver onu bana. Bugün işimiz var seninle. <laughs> Bak ağzında kaldı, boğazına kaçacak. Kız bıraksana şunları. Benim ne? Bak gitti mi ağzına?